yerinizden internetiniz için iki tuşlayınız. Türkstar Platinum müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Faturanızı ödemek ve diğer fatura işlem... Müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacak. cep telefonu hattınız için biri evden ve iş işlerini... Türk Turkcell Platinum müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Faturanızı ödemek ve diğer fatura işlemleriniz müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacak. Merhaba doktor. İnsan adam için görüşmeyi sonlandırmak durumundayım ben. Sesimi alabiliyor musunuz? Tabii buyurun. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size? Şu anda sizin mi aradınız? Çok özür dilerim. Sizin tercihimi arandık? Evet. Çok san bir şey hizmetleri görüşmekleşmeniz ve gelen arama olarak arama geldiğini görüyorum. ben. Şu anda bana da aynı şekilde ben de Türksel müşteri hizmetleriyle görüşüyorsunuz. Ben de e, bana arama olarak geldiğini görüyorum. Abi, konferans görüşme sinyali alıyorum şu anda. Sanırım bir kişi konferans görüşmeyi de ahir etmişsizler ama güvenlik sebebiyle konferans görüşme sağlayamıyoruz müşteri hizmetleri ayrıcıyla. E, bu noktada görüşmeyi sonlandırmak durumundayım. Ben de öyle. İyi günler dilerim sizlere. Peki çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.